Survivor 2025'in büyük finalinde zafere ulaşan Adem Kılıççı, yarışma sonrası hem yaptığı açıklamalarla hem de sosyal medya paylaşımlarıyla gündemdeki yerini koruyor. Yarışmanın başından bu yana adada yaşananlara dair dikkat çekici sözler sarf eden Kılıççı, Survivor Memnu ifadesiyle çok konuşulmuş, yasak aşk söylentilerine gönderme yaparak sosyal medyada adeta gündemi belirlemişti.
Yeni sezonun heyecanı yılın ilk günü başlamış, final ise yaz başında yapılmıştı. Batuhan Karacakaya ile finale kalan Kılıççı, o gece kupayı kaldıran isim oldu. Kazanmanın ardından yaptığı açıklamalar, yarışmanın perde arkasına dair çarpıcı detaylar içeriyordu.
Hürriyet'in YouTube kanalına konuk olan Kılıççı, özel hayatına dair samimi açıklamalarda bulundu. Yarışmaya gitmeden bir yıl önce nişan attığını ve bu sürecin kendisini derinden sarstığını söyleyen Kılıççı, "Bazı kişisel meseleler beni yıkıma uğrattı, adaya gitmeden önce bu ağır yükü taşıyordum" dedi.
Adadaki bazı yarışmacılarla yaşadığı gerilimleri de açıkça dile getiren Adem Kılıççı, özellikle Almeda ile olan sorunlarına değindi. Beni yıpratmak için iftiralar attı, uzun süre onunla hiç konuşmadım ifadelerini kullanan Kılıççı, bir dönem Efecan'la da yakınlaştığını fakat zamanla onun gerçek yüzünü fark ettiğini belirtti. Sinsi ve içten pazarlıklı olduğunu anlayınca kendime geldim. Adada sürekli gündeme gelen ilişkiler hakkında da konuşan Adem, bu yıl yarışmanın çok zorlu geçtiğini söyledi. Bir gün aile değerlerinden bahsedenlerin ertesi gün bambaşka şekillere büründüğünü gördüm. Bu yüzden ben bu sezona Survivor Memnu diyordum ifadeleriyle adadaki ikiyüzlülüğe dikkat çekti.
Survivor'da kimseye aşık olmadığını da belirten Kılıççı, "Adım birçok kişiyle anıldı. İnsanlar bazı şeyleri yakıştırıyor olabilir ama ben kimseye aşık olmadım" diyerek çıkan söylentileri net bir şekilde yalanladı. Sezon sona erse de yarışmacılar arasındaki yasak aşk iddiaları kulislerde hala yankı bulmaya devam ediyor. Bu söylentilerin merkezinde yer alan Efecan Dianzenza ve Yağmur Banda çifti, daha önce her fırsatta haklarındaki haberleri yalanlamıştı. Ancak ikili geçtiğimiz haftalarda yurt dışında birlikte eğlenirken görüntülendi. Öte yandan Efecan'ın eşi Duygu Dianzenza ile olan uzun süreli ilişkileri de sona erdi. 8 yıllık evliliklerini bitiren çift, ayrılığı sosyal medya hesaplarından duyurdu.
Survivor şampiyonu Adem ise geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabından yeni bir paylaşım yaparak yarışma anılarını takipçileriyle paylaştı. Senem Genç'le birlikte poz verdiği kare kısa sürede gündem oldu. Her iki isim de aralarındaki ilişki iddialarını daha önce yalanlamıştı.
Adem Kılıççı'nın paylaştığı son gönderide ise şu not dikkat çekti. Yarışmadaki, atışlardaki ve sevinçlerdeki bin bir halim, kusura bakmayın biraz geç oldu canlar. Şampiyonun bu paylaşımı kısa sürede çok sayıda beğeni ve yorum aldı. Görünen o ki Adem Kılıççı'nın Survivor macerası ekranlarda bitse de yankıları kolay kolay dinmeyecek.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.